Allah. Pazar günü öğlen 12.30 civarı şu an. Ve ya birden sonra fırtına bastıracak. Ve çocuğumun bezi yok. Yarın da Charlie işe gidiyor. Atladık kamyonete. Bez almaya gidiyoruz. Çünkü bez istiyoruz. I'm a loser baby, so why don't you kill me? Cidden ama yani demişsiniz ya günde 10 tane bezi neresine kullanıyor diye. Her zaman 10 tane kullanmıyor. Aşkım, can you turn it down a little please? Thank you.
If
Günde 10 tane kullan, ya bilmiyorum. Valla bazen çok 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 bez kirletiyor, bazen az. Ama her neyse fırtınalı günler. O yüzden hazır daha henüz bastırmamışken gidip alalım dedik. Ay ağaçlar devrilmiş. Do you see those trees? Resmen ağaçlar devrilmiş. Annem. Uhu. Biz yavrumuza alışverişe geldik gene. Bunu alacağız babası.
Yep. That's for the baby.
Ve ben bunu alıyorum. Süt. Ana sütü. Süt artırıcı çaymış. Çok iyi şeyler duydum hakkında. Hadi bakalım. Bir de süt artıran kurabiyeler. Bir ana %40 indirimliydi. Bir yandan da bez ve neydi onun adı? Wipes neydi? Wipe.
Wipes.
Aynen. I'm thinking the Turkish.
Oh, wow.
Beynim durdu. Her neyse. Islak mendil. Islak mendil ve bez aldım. Bir yandan da şunları, bir yandan da bunları. Hadi bakalım.
Yeah, that's what it is.
Heyecan dorukta.
Okay, walk. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk.
That's funny.
Yes, oh, I love you. I love you. Yes, I do.
Oh, over there.
Oh, yes, I do. Oh, yes, I do. Oh, yes, I do.
Tüy ya, rahat bırak.
I love you. Oh, yes, I love you.
What is he doing to you?
Want to run again? Want to run again? Run, run, run. Run, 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 run.
No, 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 no.
Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. You got the run, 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 run. Oh, you want to walk? You want to walk? Now you get to squeeze. Now you get to squeeze, you squeeze, you squeeze you. Oh, you squeeze, you squeeze, you squeeze, you squeeze you. Oh, you squeeze, you squeeze, you squeeze, you squeeze, you squeeze, you squeeze you. Oh, you squeeze, you squeeze, you squeeze, you squeeze, you squeeze you. Oh, you.
I didn't. Yavrum hadi bir daha gül anneye. Hadi bir daha gül anneye.
Kendi kendine gülüyor.
Kendi kendine değil, o anasına gülüyor. <laughs>
<laughs> Kendi de gülüyordu.
Buna inanmam, buna inanmam. Oy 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 oy. Hadi gül. Anatolia. Yani gülmen lazım kızım. Hadi gül. Hadi anneciğim.
Öyle diyor.
Hadi yumuşakçam.
İçinden
Yumuş kızım, yumuş kızım. Gül annene yumuşak kızım. Gül kız. Nerelere bakıyorsun? Bütün ilgin bende olmalı. <laughs> Burun deliklerine bak kızım, bu burun koca kime çekmiş? <laughs> Koca burun deliklerini kime çekmiş? Isırırım onları bir bir. Hadi selam de.
Yemek yiyen çocuk nasıl ağzını açıyordu?
Ay muhteşemdi o video ya. Facebook'ta bir tane video gördük. Yemek yiyen bir çocuk ağzını açıyor. <laughs> Bombaydı. Senden de aynı performansı bekliyorum. Tom Big Tom.
Merak etme dayı.
Yavyum Tom. Hadi anlat. Konuşalım. Hayat hakkında konuşmak istiyorum şu an seninle. Hayat hakkında, hayat tecrübelerinden bahsetmek istiyorum. Süt mesela. Sütü çok mu seviyorsun? Delisi misin? Çünkü delisi gibi <laughs> davranıyorsun. Şu an beni tekmeliyorsun, farkında mısın? Daha bu yaşta anne tekmelenir mi? Biraz büyü de öyle tekmele. <laughs> Oo. Okey. Yeterince çektin, daha fazla uzatma diyor. Peki anne kıllatmıyor ve gidiyor. Bye. Vallahi. Saat 4'e çeyrek var mı? Dışarıda fırtına var. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Korkunç bir yağmur yağıyor. Ay. Yavrucuğum açtı. Uyandım, doyurdum. Şimdi uyuyakaldı. Koyacağım onu yatağına. Gidip yatacağım ben de. Yatmadan önce sizinle günü değerlendirmek istedim malum. Bugün işte şu fırtına başlamadan önce gittik. Bezini aldık. <clears throat> Mendilini aldık, yine ıslak mendil. Ona bir tane kıyafet aldık. Yalnız kıyafet küçük geldi. Daha doğrusu bak ben Charlie'ye söyledim. Aldığımız newborn, yeni doğan boyuydu. Bunu 0 ile 3 ay arası alalım dedim. Boy olarak burada yeni doğan 0-3 ay, 3-6 ay, 6-9 ay, 9-12 ya da 6-12 falan diye gidiyor. <clears throat> Dedim ki yeni doğan almayalım. Bunu 0-3 ay alalım Charlie. Hayır hayır yeni doğanı giyer dedi. Şu an yeni doğan tam oluyor üstüne. Ama yani mağazadan aldığımız için yıkamadan giydirmiyoruz diye yıkadığımızda kesinlikle küçük olacak. O yüzden dedik yıkamayalım bunu boşuna. Yani giyemeyecek. O yüzden şimdi onu bir ara gittiğimde iade edeceğim. 0-3 ay olanını alacağım ama bu iyi bir şey yani. Kızım büyüyor demek ki.
Çünkü normalde 0-3 ay olan her şey büyük geliyor. Aslında hala şu anda büyük geliyor ama yani belki 1-2 haftaya artık 0-3 aya geçmeye başlayacağız diye ümit ediyorum. Onun dışında lactation cookies diyorlar. Bu işte süt üretimini artıran kurabiye. Daha önce çok duymuştum. Hatta benim sürekli izlediğim bir YouTuber evde kendisi yapıyordu onları tarifle. Melisa bu arada o. O yüzden orada hazır görünce aldım ama korkunç kötü bir tadı var. Bir şey var içinde, ne olduğunu anlamadığım. Brewer's yeast mi? Tam bilmiyorum Türkçesini. Ondan olduğunu söyledi. Kayınvalidem de denedi. Tadı o kadar yani oatmeal neydi? Yulaf galiba. Yulaflı ve kuru üzümlü bir kurabiye ne kadar kötü olabilir? Benim en sevdiğim kurabiyeler. O kadar kötü ki tadı, bir ısırık aldım ve yutamadım, kusacaktım neredeyse. Ki iki tanesine 5 dolar verdim. İki tanecik kurabiyeye 5 dolar. Cimriyim bilirsiniz. Onu yerdim ama o kadar kötü ki yiyemedim. Neyse o kaldı. Sonra bir tane çay aldım gene. Gene süt üretimine yardımcı olan. Bunları hep internetten duyduğum için ve çok işe yaradıklarını duyduğum için hani sütüm artsın diye aldım ama çaydan içtim. Onun tadı dayanılmayacak kadar kötü değil. Kurabiye berbattı. Annem uyandı bu arada. <laughs> Onun dışında bir de hurma deneyeceğim. Bu arada şu an yani süt miktarımla ilgili bir sıkıntı yok ama niye artmasın, daha fazla olmasın? Bir de işe dönmem gerekecek malum. İşe döndüğüm zaman ne yazık ki sağmam gerekecek. Sağma işlemlerine başlamadan önce böyle artırmak istiyorum ki şimdiden sağıp sağıp dolapta saklayabileyim. İşe tahmin ettiğimden biraz daha erken dönmem gerekebilir. Annem Türkiye'ye döner dönmez ben de işe başlayacağım gibi görünüyor şimdilik. O yüzden bu da 3 hafta sonraya denk geliyor. O yüzden sağacağım zamanlar için şimdiden yavaştan depolamak istiyorum. O yüzden süt artırmaya çalışıyorum. Çok fikirlerine çok güvendiğim birisi var. Hep söyleyip duruyorum. Zibidi Kuş diye Instagram'da onun annesiyle konuşuyoruz. Sağ olsun canım benim. Onun doktoru hurma tavsiye etmiş. Hem sütünün tadı daha güzel olur diye. Hem de yani ne derler, daha kaliteli içeriği olur diye. O yüzden hurma da yiyeceğim. Ben şeker olayından sonra yani hamilelikteyken yiyordum biliyorsunuz ama çok dikkatli yiyordum. Hani şu an çok cesaret edemiyordum. Ama hurma da yiyeceğim günde birkaç tane. Yavruma bol bol süt olsun. İçsin büyüsün. Bugün gayet iyiydi kendisi. Akşamları yani gün içinde zaten uyandıkça ya da gece uyandıkça sürekli emziriyorum. Bir sorun yok fakat akşamları çok daha fazla uzunca emmek istiyor. Doymamacasına emiyor akşamları yani. Ama doktorun dediği gibi büyüme atağı muhtemelen birkaç güne normale dönecek diye ümit ediyorum. Böyle. Onun dışında bugün fazla bir şey yapmadık. Kayınvalidem uyuyor bu arada, arkada duyduğunuz ses ona ait.
Öyle. Annem kalktı gecenin 4'ünde, elinde bir tane de muz. Nasıl çekmiş canı? <laughs> Yok yemeyeceğim anneciğim, sağ ol. Öyle birazdan onu uyutacağım, kendim de uyuyacağım. Bugünlerde uyuduğu zaman biraz daha uzun uyuyor genelde. Eğer uyursa. Yani 1 saat, 1,5 saat içinde de kalktığı da olabiliyor ama bazen 3-4 saat de uyuduğu oluyor. Ben bana kalırsa fark edersem hemen kalkıyorum. Kayınvalidem, annem falan çok uyandırmamaya çalışıyor. Hani uyuyayım diye. Anca uyuyunca zaten süt üretimini destekleyebiliyorum. O yüzden de iyi oluyor. Değil mi yavrum? Burnuna bak, bu kızın burnu kime benziyor? Bu kızın burnu kime benziyor? Yarın doktor randevum var saat 2'de. Psikologla randevum var. Bakalım nasıl gidecek, neler söyleyecek, neler anlatacak. Ya da daha doğrusu bana neler anlattıracak, neler konuşacağız. Ne oldu yavrum? Garip garip hareketler yapıyorsun. Böyle. Sanırım bu kadar. Gene bugün dünyanın en kısa vlogunu çektim. Son zamanlarda evet kısaldı vloglar. Tabii ki eminim bundan çok memnun değilsinizdir. Ama açıkçası hiç çekmemektense kısa kısa da olsa hem biliyorum onu görmek istiyorsunuz, onu size göstermeyi, hem ben kendimle sizinle günüm hakkında konuşmayı seviyorum. Yani hiç çekmemektense kısa çekmeyi tercih ediyorum. Ama bile diyorum uzun vloglarda geri gelecek tekrar bir gün. Çekmem gereken videolar var. Kafamı toplamam lazım. Bir hafta sonu Charlie evdeyken daha zor oluyor benim için yani. Hani daha çok vakit geçirelim diye. Yarın belli mi olur hayat bu. Belki yarın oturup çekebilirim. Belki yarın oturup çekeriz değil mi balım? Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye.